Tek blok hayatta kalma serimizin 4. bölümünde sınırsız su kaynağı ve tarım alanı yapıyoruz. Sınırsız su kaynağı yapmak için önce 4 blokluk çukur bir alan yapıyorum. Sınırsız suyumuz olduktan sonra rahat rahat tarım yapabileceğiz. Bu şekilde olması yeterli. Şimdi bakkal amcadan aldığımız buz bloklarını çapraz şekilde karşılıklı yerleştirip yanlarına meşale koyduktan sonra buzları kırıyoruz. Ve sınırsız su kaynağımızı yapmış olduk. Şimdi hızlı bir şekilde tarım alanı yapacağımız yere bir yol yapıp alanımızı belirleyelim. Şu anlık tarlayı ekmek için elimizde olan tek şey pancar tohumu. Umarım kısa zamanda buğday da buluruz ve bahçemizi çeşitlendiririz. Yaptığımız platformun üstüne ikili olmak üzere 3 sıra toprak alan yapıyoruz. Toprakların çevresini önce tam sonra yarım blok ile çeviriyoruz. Platformu çitlerle çevirip meşaleler katıyoruz. Toprakların sulanması için su kanalı açıyoruz. Tarım alanımız hazır. Pancarlarımızı ekebiliriz. Artık hem suyumuz hem de tarlamız var. Tek blok adamızı yavaş yavaş geliştiriyoruz. Bu seriye destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın ve fikirlerinizi yorumlara yazın.